Bu video robo90.com sponsorluğunda hazırlanmıştır. 3 boyutlu yazıcı, yedek parça, komponent ve benzeri bileşenleri oradan alabilirsin. Benim anlamakta zorlandığım bir şey var. Böyle bir matkap yapıyorsunuz. Type-C çıkalı çok uzun bir süre oldu. Neden hala bu matkapların içinde Type-C yok? Yani bunu yapsanız şarj aleti satmak zorunda kalmazsınız. He. Tamam, anladım. Şarj aleti satmak için Type-C değil. Ben bu sorunu çözerim. Zaten bunun pili de bitik. Yapmamız gereken tek şey bunun içini açıp bu pilleri koymak, bir de Type-C yapıştırmak. Ama 12 voltu Type-C'ye çevirirken dikkat edilmesi gereken bir şey var. Hayır, Power Delivery'den bahsetmiyorum. Çünkü biz ilkel adam gibi 5 voltu 12 volta çevireceğiz. Ama bunu yapmak için birkaç tane devre lazım. Bu devreleri nereden alabilirsin? Yani hiç emin değilim ki nereden alabileceğini. Kullanmamız gereken 3 tane devre var. 12 voltluk BMS, 3S BMS diye geçer, voltaj arttırıcı ve TP4056. Bu devresini kullanmayacağız. Sadece Type-C portunu kullanacağız. Şimdi operasyona başlama vakti geldi. Her şeyden önce şu bataryanın içini açalım, bir bakalım bizi nasıl bir şey bekliyor. Aa evet, görmeyi en sevdiğim manzara. Nikel piller. Sanırım buna ihtiyacımız vardı. Aman. Kontrol etmek istediğim şey, bu piller buraya girdiğinde kapanabiliyor mu? Kapanmakta direniyor. Biliyor musun, ben bunu zorla içeriye koyarım. Bunları 2, 2, 2 diye gruplandıracağım. Ondan sonra da bunları bir kendi arasında seri bağlayacağım. Tabii ki bunu nasıl yaptığımı göstermeyeceğim. Çünkü bunları yaparken size nasıl yapılmadığını göstereceğim için bunu göstermek istemiyorum ve kolluk kuvvetlerinin evi basmasını istemiyorum. O yüzden evet, Schrödinger'in puntalarını yaptık. Eğer görmüyorsan puntalı mı değil mi bilemezsin. Şimdi de seri bağlantılarını yapacağız. Ondan sonra da BMS'i bağlayacağız. Eğer bağlamaya çalıştığımızda kıvılcım çıkarsa yanlış yeri bağladığımızı bileceğiz. Hemen bakıyoruz, doğru yer mi yanlış yer mi? Kıvılcım çıkmıyor. Demek ki doğru. 12 voltluk bir batarya elde etmemiz gerekiyor. Bunun 12 volt olup olmadığını nasıl anlarız? Temiz kıvılcım veriyor. Ama bir de şunu da tam testini yapalım. Evet, 12 volt aşağı yukarı. Şimdi bunun BMS'ini bağlayacağız. Bunu benden daha sağlıklı ve daha güzel şekilde yapıp aynı zamanda eğitimini yapan insanlar mutlaka vardır internette. Eğer bir şeyler öğrenmekse hedefin, onları izlemen daha sağlıklı olabilir. Çünkü ben profesyonel bir ahmağım. Neden bir yanık kokusu geliyor?
Evet. Çünkü eksiği bağladım ve BMS'i yaktım. Kolaydı. Neyse ki yedeği var. Evet ahbap. Kesinlikle yanlışlıkla ikinci BMS'imi de yakıp yol çekmek zorunda kalmadım. Kesinlikle bu iki alan birbirine çok yakın olduğu için yanlışlıkla havyayla ikisini birbirine değdirip kısa devre yaptırıp yeniden yol çekmek zorunda kalmadım. Nereden bildin? <laughs> Bu arkadaşın matkabı çalıştırması gerekiyor. İnce kabloları varsaymazsak eğer. Ona bir stres testi yapmam gerekecek. Yüksek ihtimalle yetmeyecek ama elimde başka kablo yok. Eğer bunlara dikkat etseydim adım Goblinhan güvenli iş yapan olurdu. Şimdi de bunların lehimini yapacağım. Şimdi bu devre çok güzel bir şey. Çünkü voltaj arttırma modülü ama aynı zamanda kendi içinde 2 ampere kadar limitleme özelliği var. Bu şekilde herhangi bir güvenlik önlemi almama gerek yok. Bunun patlamasına neden olacağız. Umarım öyle bir şey olmaz. Devrenin kendisini kullanmıyoruz. Sadece Type-C'ye bağlanan yerini kullanacağız. Şimdi bunu bir test etmek gerekiyor ama. Herhangi bir 5 volttan giriş sağlayacağız. Onun içinde nükleer telefon var. 12 volta zaten ayarlanmış bir şekilde geldi. Ama voltajını biraz daha arttırmamız gerekiyor. Bataryaların ömrü sonuna kadar şarj etmezsen ya da sonuna kadar deşarj etmezsen daha uzun oluyor. Benim yaptıklarımı yaparsan ömürde bir beklentin olmasın en baştan. Bunu göz önünde bulundurarak bunu 12.20 voltluk bir değere almak istiyorum aşağı yukarı. Bu şekilde USB'den 5 voltu alıp 12 volta yükseltip buna bağlayıp bunu şarj edeceğiz. Bu multimetrenin amper ölçerini yaktığım için amperini ölçemeyeceğiz. Ama herhangi bir voltaj artışı olursa buraya taktığımızda çalıştığını biliyoruz. Deniyoruz. Biliyor musun, nükleer telefona bu kadar yüklenmek belki ağır gelmiş olabilir. Normal bir prizle deneyelim. Bir de bununla deneyelim. Takıyoruz. Ha? Buradan aldığımız voltaj neden 2 volt? Çekebileceği bütün amperi çekmeye mi çalışıyor yoksa? Biraz daha güçlü bir şeyle deneyelim bir de. Evet, tahmin ettiğim gibi sorun kullandığı adaptörle alakalı. Bu arkadaş en fazla 1.5 amper verebiliyor. 2 amper olan bir şeye bağladığımızda ışığı yanıyor. Şarj ediyor mu? 11.50. Ha? Niye düşüyor lan bu? Yanlış taksaydım şimdi bir şeyin patlaması gerekirdi. Bundan bir tane yakmış oldum artık. Geri besleme yaptığı için de sorun yaşıyoruz diye düşünüyorum. O yüzden bir tane diyot bağlayacağım araya ve fayda edecek mi diye onu kontrol edeceğim. Araya diyot taktığım için voltajda bir düşme bekliyorum. Onu da voltajını ayarlayarak düzenleyeceğiz. Galiba diyodu yanlış taktım. <laughs> Diyodu yanlış taktım. Evet, bu sefer voltaj alıyoruz ve 11.92 volta indik. Bunu biraz arttırmak lazım. Takip etmek istiyorum olan biteni. Bunu yeniden bağladığımda voltaj artışı olacak mı bu sefer? Bekleyelim. Ne olacak görelim. Evet, birazcık şarj olmasını bekledim ve fayda ediyor gibi duruyor. Voltajda artış var çünkü. Çekeyim mi? Artık ileride test ederiz. Yapacak bir şey yok. Ve patlamaması için dua edeceğiz. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmamış olan dostum motor.
Bunu buraya nasıl oturtturacağım? Asıl soru o. Bütün bağlantılarını yaptık. Her şeyi çalışıyor olması lazım şimdi. Şarjı bir takalım. Aynen şarj oluyor. Buradaki çıkıntıyı sorma. Biraz çok yediği için kilo aldı. Sorun olmaz ya. En kötü ne olabilir ki? Şimdi bir deneyelim.
Oi oi oi. Bobrito Bandito?
Sorun olurmuş. <laughs> Ahbap senin bir an önce diyete girmen gerekiyor. Bu hal ne? Niye olmuyor? Matkapın içi de bozuk. <laughs> Delirmek üzereyim. Biraz şişman, biraz korkunç ama çalışıyor. Önemli olan da bu. <laughs>